Herkese merhaba arkadaşlar, Tabya Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün size videonun da isminden gördüğünüz gibi yakın zamanda kanalımızın başından geçen bir olayı anlatacağım. Tekrar kullanılan içerik. Tabya Medya kanalımız para kazanmaya aktifti. Bir gün bir uyandım, bir maille karşılaştım. Kanalınız para kazanma politikasına uygun değildir ve para kazanmaya kapatıldı diye. Ana, şok oldum. Daha sonradan YouTube Studio'da gördüğünüz gibi dolar simgesine, yani para kazanma simgesine tıkladım ve bu ekranla karşılaştım. Gelen uyarıda tekrar kullanılan içerik yazıyordu. Bunu en başta anlamadım. Daha sonra YouTube'da videolarda araştırdım. Başka arkadaşların da başına gelmiş. beş Kasım iki bin on sekizde YouTube'un almış olduğu politika kurallarına göre bazı maddeler katılaşmıştı. Yani telifi size ait dahi olsa daha önce kullandığınız bir kanala yüklediğiniz videoyu yeni kanalınıza yüklediğinizde YouTube'da sorun oluyor. Ve bu uyarı yazısında hangi videoda sorun olduğunu, neden bu uyarının geldiğini, hangi videolarda sorun olduğunu bilemediğim için ben gereksiz bir endişeye kapıldım. Ve hangi videoları sileceğimi bilmediğim için baştan şüphelendiğim videoları tek tek sildim ve gördüğünüz gibi herkese açık izlenme saatim seksen dört saate kadar düştü. Şimdi ben tekrar yirmi yedi Kasım'da bir başvuru yapacağım. yirmi yedi Kasım'a kadar bu saati galiba doldurmam gerekiyor. Üzücü olarak söylüyorum ki on iki bin beş yüz saat dinlenmemiz bu şüphelendiğimiz videoları silmemizden dolayı seksen dört saate kadar düştü bugün itibariyle. Tabi bu olay beni ve ekibimi yıpratmadı. Yani yıldıramaz. Biz sürekli olarak videolar üretmeye, şarkılar yapmaya, beatler yayınlamaya devam edeceğiz. Ama bu kurallara da uyacağız. Belki de bu kural bizim için de iyidir. Daha kaliteli içerikler ortaya çıkabilir bu kural sayesinde. Buradan bizi izleyen YouTuber arkadaşları, müzisyenleri de uyarıyorum. Daha önceden başka bir kanalda yüklü olan videonuzu telifi size ait dahi olsa yeni kanalınıza yüklemeyin. İleride böyle bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Eski kanaldan silseniz dahi yeni kanala yüklediğiniz videoyu YouTube algoritması algılıyor ve yine size problem olacak. Bu yüzden hangi videolarda problem olduğunu düşünüyorsanız ilk olarak o videoları silmekle bu işten kurtulmaya başlayabilirsiniz.
Aralık ayı itibariyle Tabya Medya olarak içeriklerimizi daha düzgün, daha kaliteli üretebileceğimiz stüdyomuzu kurmuş olacağız. O zaman bu sorunlar da gitmiş olur diye düşünüyorum. Ve bu videonun devamı niteliğinde yirmi yedi Kasım iki bin yirmi tarihinden itibaren, yani tekrar başvuru yaptığımız tarihten itibaren tekrar bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Süreç nasıl oldu? Tekrar kabul edildi mi? İzlenme saatini doldurabildik mi? Ya da izlenme saatimize gerçekten dikkat ettiler mi? Belki YouTube bunun için kaliteli içerik üretenlere bir ayrıcalık sağlıyor mu? Hepsini tek tek size söyleyeceğiz. Herkese iyi akşamlar dilerim. Tabya Medya'dan ayrılmayın. Bizi takip edin. Abone olun. Like atın. Yorum atın. Yorumunuz eleştiris, eleştirel, kötü bir yorum olsa dahi biz yorumları duymak istiyoruz. Çünkü bu yorumlara göre biz kendimizi geliştirmek istiyoruz. İyi akşamlar.